Ne kaçakçılığı, neyin kaçakçılığı? Bir paket sigaranın kaçakçılığı mı olur? Buralarda trilyonları götürürken, devletin cebindeki şeyleri çarçur ederken, yağmalarken, vergi kaçakçılığı yaparken kaçakçılıktan bahsetmiyorsunuz. Bu memleketin ekonomisinin yarısı kayıt dışıdır. Budur kaçakçılık işte. Bankaları hortumlayanlar nerede? Büyük kaçakçılık vurgun yapanlar nerede? Bir ekmek parası için kendi toprağında, kendi köyünün 2 kilometre ötesine gitmiş diye buna mı kaçakçılık diyorsunuz? Bu mu sizin vicdanınız? O köylülerin gidin görün. Anlamak istiyorsanız görün. Köylülerin evi Türkiye sınırında, tarlaları Irak sınırı sayılan yerdedir. O köylüler her gün sizin deyiminizle kaçak olarak sınırı geçip tarlalarında ekim biçiyorlar. Hayvan otlatıyorlar. Ne sınırı, neyin kaçakçılığı? Yok mu vicdanınız sizin? Yok mu insanlığınız? Ve senelerdir orada karakolun gözü önünde, devletin bütün yetkililerin bilgisi dahilinde, gün ortasında açıkça yapılan bir faaliyeti bilmedik, görmedik, terörist zannettik, operasyon kazası oldu demek için vicdanlarınız bu kadar mı köreldi? Bu kadar mı insanlığınızdan çıktınız? İnsan 35 canın, 19'u çocuk olan 35 canın öldüğü bir ortamda bir trafik kazasıysa bile dili varmaz ne yapalım bir kaza olmuş demeye. Önce bir vicdan muhasebesi yapar. Önce kendi insanlığını sorgular. Önce yaşanan acıyı paylaşmayı bilir. Önce üzüntü duyar. Ama biz bu hükümetten 20 saat sonra operasyon kazası duyduk. Kimsiniz be? Kimsiniz siz? Nasıl 35 kişinin katliamı karşısında, ölümü karşısında bu kadar umursamaz, bu kadar haddini bilmez, bu kadar insanlıktan çıkmış olabiliyorsunuz?